Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarımız, yeni bir röportajda karşınızdayız. Öncelikle röportajımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bizler tanışıyoruz ama bizi ilk defa izleyenler için kendinizi tanıtabilir misiniz?
Merhabalar, ben Konyaaltı Kuluçka Merkezi Proje Koordinatörü Türkan Zeybek.
Belediyemiz çok güzel faaliyetlerde bulunuyor ve toplumsal desteği çok fazla. Bize biraz bunlardan fayda şey yapabilir misiniz? Aktarabilir misiniz? Neler yapıyorsunuz?
Konyaaltı Belediyesi olarak Başkanımız Cem Kotan adına teknoloji ve inovasyon kaynaklı girişimlere destek veriyoruz. Bugün de ev sahipliği yaptığımız DevFest etkinliği teknoloji ve inovasyon meraklısı herkes için halka açık bir etkinlik oldu.
Kuluçka merkezimiz BAKA destekli. Yazılım ve bilişim firmaları bu merkezden nasıl faydalanabilir?
Evet, Kuluçka Merkezi Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı'nın hibe desteğiyle 2022 yılı Girişimcilik Ekosisteminin Geliştirilmesi Mali Destek Programı kapsamında kuruldu. Kalkınma Ajansı'nın desteği sayesinde eğitim ve mentörlük hizmeti aldık ve girişimcilerimize, girişimci adaylarımıza eğitim düzenledik. Şu anda ikinci dönem programımız başlıyor. İkinci dönem girişimci adayların hepsini merkezimize bekliyoruz.
Evet, buradan onları da davet edelim o zaman.
Herkesi bekliyoruz. Girişim fikri olan, tüm teknoloji tabanlı iş fikri olan girişimcileri merkezimizde görmek istiyoruz.
Çok sağ olun. Bugün GDG Antalya'nın düzenlemiş olduğu DevFest'teyiz. Sizin için bugün nasıl geçti?
Etkinliğin ana sponsoruyuz. Konyaaltı Belediyesi zaten Girişimcilik ve İnovasyon Merkezi Kuluçka Merkezi'ni destekleyerek tüm girişimcilere destek verdiğini gösteriyor. DevFest'te de gençleri, teknolojiyle ilgilenen herkesi burada bir araya getirdik. Hem Kuluçka Merkezimizde tanışma fırsatı oldu girişimcilerin ve gençlerin. Hem de teknoloji alanındaki son gelişmelerden haberdar oldular.
Röportaja katılmanızdan ve verdiğiniz bilgilerden dolayı teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler.